Burası yeni mahalle. Şöyle göstereyim. Tunceli ayaklarınızın altında. Fakat ilginç olan bu dağın yamacındaki evlerin böyle de bir riski var. O kadar tehlikeli bir yol ki. Mesela araç buradan geldiğini geliyormuş da. Bakın şöyle taşlar ve çok fena kaydırıyor. Ben de az önce geldim. Çok kötü ve bariyer yok. Bakın altı uçurum. Yürürken bile zaman zaman kayıyorum. Şöyle yani iki araç zaten mümkün değil, geçemez de. Tek araç da yani çok <laughs> profesyonel bir kullanma. Gece mesela karanlıkta en küçük bir dikkatsizlikte kaçarınız yok. Gerçi bu alana boşaltma kararı çıkmıştı. Ta doksan iki bin dörtte haber yapmıştık onu. Hala burada yaşayan insanlar var. Bu kadar deprem riskine rağmen. Ve yol da böyle. Bakın burası Dündül Tepesi. Çok ürpertici gerçekten. Çok korkunç. Yol burada bitiyor. Peki bunlar geri nasıl geliyor?
Şuraya kadar geliyor. Buradan dönüş alıyor öyle.
Tek dönüş alamaz burada. Ancak geri geri gidiyor.
Geri geri.
Siz buraya neyle geliyorsunuz? Otobüs var mı?
Araba şurada kalıyor. Biz oradan iniyoruz, buraya geliyoruz.
Aşağıda. Buraya yürüyorsunuz. Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz Emine Hanım?
Hı. Biz doksan dörtten beri buradayız.
doksan dörtten. Peki şey kaya maya hiç düştü mü?
Yok bana buraya hiç düşmedi.
Şu iki bin altıda bir düşmüştü aşağıya.
O zaman bilmiyorum yani, benim haberim yok. Ben Alem dedi düştü o taraf.
E peki sizden mesela diyelim ki biri kalp krizi geçirdi ya da ağır hastalandı.
He.
Nasıl yapıyorsunuz?
Valla taksi çağırıyoruz.
Oradan tamam taksi buradan buraya kadar çağırdınız ama oradan buraya nasıl getiriyorsunuz?
Taksiyi de getiriyor. He. Vallahi ya, ya sırtlayacağız ya da yapacak şu.
Senin baban hastaydı daha önce bildiğim kadarıyla. O dönemde nasıl yapıyordun?
Efendim? Ne?